İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İlkokul birinci sınıfa giden arkadaşlarım. Ee, şimdi e, yaş problemleriyle devam edeceğiz arkadaşlarım, öğrencilerim. Şimdi ilkokul birinci sınıf matematik problemleri dedik. Ee, sorumuza bir bakalım. Soru bir. Ayşe bir kitabı, Ayşe bir kitabı okumaya başlamış ve kitabı yarım bırakmıştır. Yani o okumaya başlamış, yarım bırakmış gençler. Bir hafta sonra kitabına kaldığı yerden devam etmek istedi. Ancak hangi sayfada olduğu ile ilgili kitap ayracı koymadığını fark etti. Kitap ayracı koymamış. Hangi sayfada olduğunu kafasında kodlamış. Kafasında kodlamış gençler. Doğum tarihindeki ay ve e, gün sayısının toplamı. Doğum tarihindeki ay ve gün sayısının toplamı. Ayşe yirmi dört Şubat'ta doğduğuna göre en son okuduğu, en son, en son okuduğu sayfa aşağıdakilerden hangisidir? Burada A seçeneği yirmi dört demiş, B seçeneği yirmi altı demiş, C seçeneği yirmi sekiz demiş. Şimdi çözüm diyoruz gençler. Gençler çözüm diyoruz. Çözüm. Ee, çoğunuz kafanızdan çözmüştür büyük bir ihtimalle. Zor bir soru değil. Şimdi öncelikli olarak yirmi dört Şubat demiş değil mi gençler? yirmi dört Şubat. yirmi dört Şubat. Şimdi günümüz belli. yirmi dörtte Şubat'ı toplayacağız. Şimdi yazıyoruz. Ayları yazıyoruz gençler. Ocak, Şubat, Mart. Bu şekilde devam ediyor gençler. Ee, bunu yazabiliriz sonuna kadar. Ee, Ocak birinci ay, Şubat ikinci ay, Mart üçüncü ay devam ediyor. Mesela Nisan dördüncü ay. İşte en son Aralık geliyor gençler. Ee, doğum tarihi ne zamandı gençler? yirmi dört Şubat. Yani Şubat ikinci ay gençler. Şubat ikinci ay. Yani bunu şöyle yazabilir miyiz? yirmi dört Şubat'ı yirmi dört virgül sıfır iki yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Dolayısıyla gençler yirmi dört ile kaçı toplayacağız? ikiyi toplayacağız. yirmi dört, iki daha dört, iki daha altı, ikiyi de aşağı indirdik yirmi altı. Demek ki gençler Ayşe kitabının kaçıncı sayfasında kalmış? yirmi altı. Seçeneklerde yirmi dört var, yirmi altı var, yirmi sekiz var. Doğru seçeneğimiz hangisi gençler? Tabii ki yirmi altı. Gençler problemlere devam edeceğiz. Burada kalın yüreğinizde ve beyninizde. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.